Suat Bey, REM ölçümümüzü yaptık, kazançlarımızı gördük. Şimdi dilerseniz daha öncesinde yapmış olduğumuz testimize yakından bir bakalım. Sizin ihtiyaçlarınızı belirlemiştik hatırlarsanız.
Evet.
Onlara bir yakından göz atalım.
Tamam.
Burada sizin kalabalıkta televizyon izlemede ve kalabalık ortamlarda telefonla konuşmayla ilgili bir zorluk yaşadığınızı görmüştük hatırlarsanız.
Evet.
Onu da not etmiştim. Şimdi bu konuda ilgili olarak da bu ortamlardan optimum yararı görebilmeniz, tüm seslere erişebilmeniz adına bazı yardımcı dinleme cihazlarımız var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle yardımcı dinleme cihazlarımız. Televizyonu izlemek için bir televizyon adaptörümüz var. Bu televizyon adaptörümüzü televizyona bağladığımız zaman televizyondan gelen tüm sesleri işitme cihazınızda duymanızı sağlayacak.
Aa, çok güzel.
Bu sayede sesleri açmadan, kimsenin direkt onların duyduğu sesleri ya da gürültüleri engellemeden tüm sesleri işitme cihazınıza almanızı sağlayacak.
Harika.
Bunun için böyle bir cihazımız var. Bir de ayrıyetten telefonla konuşmak için de Connect Clip adında bir yaka mikrofonumuz bulunuyor. Bu yaka mikrofonu sayesinde de telefonunuzdan gelen tüm görüşmelerinizi direkt olarak işitme cihazınıza tıpkı bir kulak içi kulaklık gibi kullanabileceksiniz.
Aa, çok güzel.
Bunun sayesinde de araç kullanırken ya da herhangi bir işle uğraşırken gelen telefon konuşmalarınızı telefonunuza daha dokunmadan bile üstünden açıp telefon görüşmenizi yapabileceksiniz.
Harika. Tamam. Kesinlikle bu ikisi <laughs> benim ihtiyacım yani.
<laughs> Sizin direkt olarak ihtiyacınıza yönelik zaten bu yardımcı dinleme aletleri.
Kesin alıyorum. Tamam, okey.